Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. O teybi yere koydum. Onun trafo ile ilgili bir problemimiz var. Onu ben çünkü çözemedim. Ee, arkadaşlar uydu alıcısını demiştim ya, bunu da çöpten buldum diye bakın. Şimdi az önce fişe taktığımda elektrik gelmemişti. Onun nedeni de şu <clears throat> kablosu yanmıştı. Ben bu parçayı kestim. Bak şurayı kestim. Birleştirdim. Şu anda e, cihazımız çalıştı. Şöyle ön tarafını göstermeye çalışıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstermeye çalışayım ama görünmüyor zannedersem ama sanki bunun biraz ekran zayıf gibi ama ha şuradaymış, pardon. Bakın şu an görebiliyor musunuz arkadaşlar, bilmiyorum ama görünüyor. Videoda şu anda görünüyor. Bakın şu anda e, çalıştı. İşte şeyleri filan değiştirilebiliyor. Sadece bir kumandası yok arkadaşlar bunun. Bir de SCART kablosu olsaydı ben bunu denerdim ama SCART kablosu olsa televizyona takarak denerdim ama hani görüntü veriyor mu vermiyor mu onu da bir kontrol amaçlı bir bakmak lazım. Eğer çalışıyorsa ben bunu Letgo'da satacağım. Evet, bu besleme tarafı arkadaşlar, besleme kartı. iki yüz yirmi volt giriyor oraya. Bu da zaten e, anakartı uydu alıcısının. <clears throat> Evet arkadaşlar, en azından bu çalıştı. Bu bulduğum çöpten ikinci uydu. Diğeri de çalışmıştı ama sonradan problem olmuştu onu sattığımda. Evet, şimdi arkadaşlar anakartını biraz daha inceleyelim bunun. Evet. Eski arkadaşlar, eski tip uydu alıcısı ama çalışmayı başardı, çalıştı da. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir başka videomda tekrardan görüşürüz.